Konuyu da aklımızda bulunduralım. Evet, kişi kefenlendi. Cesedinin başında bütün sevenlerinin, kendisini uğurlamaya gelenlerinin başında olduğunu görür. Herkesi görür. O görüş ile birlikte ta ki mezara kadar gider. Eğer ki işte bu ölen kişi dedi ki Azrail Aleyhisselam ruhu aldı, hemen ilgili görevli meleklere teslim etti. O da yukarı arşa çıkarttı, gök katlarına çıkarttı ve durumunu, mertebesini gördü ya. Veya kötü insansa yine mertebesini gördü, durumunu gördü. Eğer ki bu ölen kişi Allah'ın rahmetinden artık nasipleneceğini gördüyse, müjdelenenlerdense, salih kullardansa, o zaman kendisini taşıyanlara, defin işine götürmeye, tabutunu taşıyanlara adeta nida eder, seslenir. Ki nida eder ama bunu biz duymayız tabi. Kulaklarımızda perdeler olduğu için duymayız. Beni çabuk götürün, yerime çabuk yerleştirin. Bana müjdelenen o mekanları görmek istiyorum. Bir an önce oraya kavuşmak istiyorum der. Eğer ki ölen kişi azaba düçar olacak kişi ise o zaman da beni götürmeyin, nereye götürüyorsunuz? Çünkü başına gelecekleri biliyor. Eyvah benim halime, beni götürmeyin, bekleyin diye hitapta bulunur. Feryat figan eder. İşte bu feryat figanı kabre konulduğu zaman da bu feryat figan devam eder. Bu feryat figanı hayvanlar işitir. Bu hususta yine Resulullah Efendimizin hadisi şerifi vardır. Kişinin kabre ilk konulduğunda o sorgunun başlamasıyla birlikte eğer ki azaba uğrayacaksa işte onun azaptaki o feryat figanı var ya, o ses o kabristan civarında bulunan hayvanat tarafından işitilirmiş bu ses. Ama biz onu işitmiyoruz. Bizim kulaklarımıza belki Allah'tan bir rahmet olarak bu sesi eğer işitmiş olsaydık halimiz nice olurdu. Kişi bu şekilde gider. Kabre konulur. Kabre konulmasıyla birlikte üzerine toprak atılmaya başlayınca işte o ruh hala dünya hayatında kendini o cesetten oluşmuş olarak görüyor ya, o bilince ermedi ya. Kendi o ruh geçer cesedinin yanına, kabre. Ve üzerine toprak atılıyor olduğunu görür. Kendi kendine korkuya kapılır. Boğulacağım ben burada diye. Nefes alamayacağım hissine kapılır. Halbuki zaten öldü. Ruhun nefes almama gibi bir problemi yok, sorunu yok. Ama hala kendini o bedenden teşkil edilmiş olduğunu zannediyor ya, ruh olduğu hakikatinin bilincine varamadığı için.
Kabrine bu toprak atılıp da üstü kapatıldığında ondan sonra artık o ruhun görüşü biter. Ona perde gelir. Artık işitiş başlar. Resulullah Efendimizin hadis-i şeriflerinde de geçer. Artık mezardaki mefta kabri başında kendisini defneden insanların kürekle toprak attığını işitir ve ayak sesleriyle artık oradan uzaklaştığını işitir. Bakın orada artık görüş yok. İşitiş var. Sadece işitme var. Çünkü ayak sesleriyle artık insanların gittiğini, başından çekildiğini, gittiğini.